Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'de formül geliştirirken kullandığımız sabit adreslemeye neden ihtiyaç duyuyoruz ve nasıl yapıyoruz onu göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar örnekte görmüş olduğunuz gibi bir tablomuz var. Buraya toplama formülüyle, toplama aracılığıyla, toplama tuşlarıyla toplama almışız, çekmişiz ve tablomuzda bir toplam e, satırı oluşturmuşuz. Şimdi aylık toplamların Ocak ayı toplamını oranını bulmak istiyorum. Örneğin yani ocağa göre azaldı mı arttı mı bir ayı baz alarak böyle bir işlem. Yani şuraya geliyorum, bakınız e, yeni ay bölü e, Ocak ayı değeri eksi bir ya da farkını bularak tam şekilde. Bakınız yüzde dokuz, kontrol shift beş yapayım, yüzde haline getireyim. Tamam, çekelim şimdi. Ee, acaba ne oldu? Bakınız sağa doğru çektikçe e, adreslerim bu sefer her biri önceki aya çekiyor. Halbuki biz neyi istemiştik? B on altıdaki adresi hep bölünmesi. Dolayısıyla bunun üzerine gelip F dört tuşuna basıyorum. Full sabitleme sadece sütunda yeterlidir ama o e, yapalım bu sefer. Görmüş olduğunuz gibi şimdi çektiğimde arkadaşlar bakınız e, B on altı yine B on altıya yine B on altıya, yani her bir ayı Ocak ayı baz alacak şekilde oranlamış oldum. Düşmüş, tekrar ocağa göre düşmüş vesaire. Görmüş olduğunuz gibi sabitlemeyi bu şekilde ihtiyaç olarak arkadaşlar ee, kullandık.